Dereceyi engelleyen sebepleri sıralıyoruz.
Yetişir mi stresi?
Bu bence birinci sıra olabilir ya. Çok erken bire koyacağım ama birinci sıra olabilir.
Yanlışlara odaklanmamak.
Ya bu da aşırı önemli. Yanlış yerimize odaklanmadığımız ve geçtiğimiz için zaten derece yapamıyoruz. Ama bunu 3'e koyacağım. Belki 2'ye daha iyi güzel bir şey gelir. 1'i kesin harcadım ama.
Duyduğun her şeyi uygulamak.
Sorgulamamız ve kendimize uyarlamamız gerekiyor. Bu da çok önemli ama ikilik değil. 2'ye daha güzel bir şey bekliyorum. 4'e koyacağım.
Dershaneye gidip geri kalmak.
Bunu 2'ye koyacağım. Sırf dershaneye gidip konuları yetiştiremiyorsunuz. Geriye kalıyorsunuz. Hem eski konular hem güncel konular hem de şu anki konu falan filan derken patlıyoruz. Dershaneye gitmek ikinci sıra.
Zor kaynak çözmemek.
<laughs> Zor kaynak çözmemek tabii ki de çok iyi ama 5'e koyacağım.
Sorulara saçma zor deyip bu sınavda çıkmaz demek.
Arkadaşlar özellikle YKS 2024-2025'ten sonra zor saçma her türlü soru geliyor. Bu da birlik, ikilik, üçlük ama hepsi çok önemliymiş. Bunu da 6'ya koyacağım mecburen. Sizin sıralamanız nasıldı? Görüşürüz.